Arkadaşlar, yaptığınız antrenmandan sonra kaslarınızda hasarlar oluşuyor. Yani mikro yırtıklar oluşuyor. Bu kas fibrillerinin onarılması gerekiyor. Eğer bunların onarılmasına izin vermezseniz kas gelişimi olmayacaktır ya da sakatlıklara neden olacaktır. Her şeyden öte kaslarınızı dinlendirmenizin birkaç sebebi var. Tek o yırtıkların onarılması değil, artı başka bir sebep daha var. Oraya giden kaslardaki enerjinin yerine gelmesi gerekiyor. Çünkü o kasın çalışması için enerjiye ihtiyacı var. Nasıl bir arabanın benzine ihtiyacı varsa kaslarınızda enerjiye ihtiyacı var. Nasıl arabanın benzini bitiyorsa ona yeniden benzin doldurmak gerekiyor. Kaslar da o enerjiyi oraya koyması gerekiyor. O yüzden arkadaşlar dinlendireceksiniz. Kasların dinlenme süreleri bellidir. Ancak her kas aynı şekilde dinlenmez ve artı yaptığınız antrenmanın şekli, modeli de çok önemli. Anaerobik antrenman yapıyorsanız veya aerobik antrenman yapıyorsanız bunların kendine göre dinlenme süreçleri değişmektedir. Standart bir yaklaşım vardır. Kaslar 48 saatte dinlenir. Tendonlar da 72 saatte. Ancak kaslar bile yeri geldi yaptığınız antrenman şiddetine göre, aerobik mi anaerobik mi olduğuna göre 96 saate kadar dinlenebiliyor. O yüzden arkadaşlar hangi sporu yapıyorsanız o spora göre ne kadar zamanda dinlendiğini, yaptığınız antrenman şiddetine göre ne kadar zaman dinlendiğinizi en başta kendiniz keşfetmeniz gerekiyor. Çünkü hocanız size bir şey der ancak sizin yapınız çok daha farklıdır. Daha hızlı metabolizmanız çalışıyordur. Ya da vücudunuzdaki protein sentezi daha hızlıdır, hücre yenilenmesi daha hızlıdır. Daha hızlı dinleneceksinizdir. Daha hızlı onarım olacaktır çünkü. Enerji de daha hızlı şekilde yerine gelecektir. Bu da demek oluyor ki en başta kendinizi çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ama kesinlikle hocalarınızın verdiği bilgiler çok önemli. Çünkü sizin hatalarla gitmenize izin vermeden belli başlı ana başlıkları size zaten söyleyeceklerdir. Ama daha sonrasında dediğim gibi kendiniz kendinizi çözeceksiniz ki bu işte başarılı olasınız.